Arkadaşlar merhaba tekrardan. Balkona çıktım da arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdireyim dedim. Arkadaşlar kuşlarla başımız dertte bu aralar. Hep çiçeklerimi didikliyorlar bakın. Ben anlamadım. Niye böyle yapıyorlar? Aç mı kalıyor? Ne yapıyorlarsa böyle tel örtmek zorunda kaldım. Saklamak zorunda kaldım sukulentlerimi. Şöyle. Hep didiklemişler bakın. Nasıl çözüm bulacağım bilemiyorum ya. Tam büyüyorlar derken bu defa da kuşlar yemeye başladı. Şöyle yine de bir çekelim. Arkadaşlar isteyen olursa yine sen bilirsin kargosu devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Şöyle çözümler yapmaya çalıştım. Ama bakalım. Tozlandı kızlarım yine. Bebişler. Evet arkadaşlar. Durum böyle bizde. Şöyle şekiller yaptım kuşlar gelmesin diye.
Toz geliyor arkadaşlar. Sürekli de yüzünü üstünü yıkayamıyorum. Topraklar ıslanmasın diye. Kirli kızlarım benim. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Şurayı da çekelim. Şunun tatlışlığına bakın. Sevimli. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kargomuz vardı. Onu hazırladım. Tepsiye böyle koydum arkadaşlar. Yine de şöyle sizinle paylaşayım istedim. Bu arkadaşımız da yeni başlayacak. Sen bilirsin kargosu. Elime geçenden bütün bitkilerimden koydum sayılır arkadaşlar. Örtücü türler, kaktüsler, kalp yapraklı, bebekli yapraklı, ondan sonra karışık olsun istedi arkadaşlar. O yüzden ben de karışık yaptım. Şöyle aynıyumlar. <clears throat> Evet, graptolar, örtücüler. Şöyle bir sürü çeşit oldu. Bu kesilmiş olanları, çelik olanları nemli toprağa koyarsın arkadaşım. Kübenhanesi. Birkaç gün su verme, zaten bir haftada köklenir. Kök attıktan sonra sulayabilirsin. Şöyle verigatalı buz çiçeği, normal buz çiçeği. Şu kalançodan, büyük olandan. Springtime.
Şöyle kaktüsler, vergatalı. Şöyle yine bir ayniyum çeliği. Kocaman iki başlı. Şöyle zümrüt, yakut pardon. Şöyle bunlar graptolar. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bu da yıldız gibi olan da. Bu da afra. Burada da ciğer kaktüsümüz var. Sukulentimiz var. Burada baldimiz var. Burada kırmızı jeli var. Şöyle arkadaşlar. Bu da örtücü bir tür. Bu da benim güzel, hoşuma giden, çok sevdiğim bitkilerimden. Çok da üretmesi kolay, zevkli. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şöyle küçük bebeklerden de ayırdım kendisine. Şöyle. Şurada melakamız var. Bu köklü. Böyle arkadaşlar. Bir tepsi mutluluk. Burada perlemiz var. Burada kalp yapraklı. Şöyle para ağacı var. Şu tüylü kısımdan var. Beyaz çiçekleri var, papatya gibi. Burada yapraklarımız var. Burada bu telgraf türünden ekledim. Burada değişik bir tür var. Şöyle isimleri kamerayı açtığım zaman aklımdan gidiyor arkadaşlar. Normalde tanıdığım bitkileri. Evet, burada da bu arkadaşlar var yine baldi. Aşkın gözyaşları. Bunlar var. Hepsi çok güzel. Hepsi çok özel benim için arkadaşlar. Çok seviyorum hepsini. Şunlara bakın. Baharda bunlar ekildiği zaman coşacaklar. Sempervium bu. Kocaman oluyor arkadaşlar. Bu da küçük minyatür olanı. Minik minik. Burada da şimdi uyuyor ama çok ısrar etti. Bir tane Bangkoklu ekledim. Şurada da küçük pıtırcıkları var. Onlar da saksının içine gelişi güzel atsa bile çok çabuk köklenirler arkadaşlar. Evet, bu tepsimizde bu böyle, bu kadar. Şöyle şunu çekeyim, rahat gözüksün.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane kalmış çeşidimiz. Evet, burası da böyle. Bir sürü tür oldu arkadaşlar. Yani 2-3 tane almak yerine böyle farklı çeşitli yaptığı zaman bunları alacak olsa büyüdüğünde inanın 500 liradan en az 500'den aşağı alamaz. Çünkü bir sürü tür var. Çok çeşit var. Mirina bile var. Bakın. Şurada. Şurada leş kaktüsü var. Prenses çamı. Tesbih, sukulent. Yani kaktüsler. Elime ne geçerse, elime ne geçerse ekledim arkadaşlar. Hevesli olduğu için bir de. Yani isteyene ekliyorum arkadaşlar. Hediyesiyle falan 30-40 tane oluyor. Şöyle. Bir de dışarıya bakalım balkonumuzda ne var ne yok.